Progresif gözlük hazırlanmış bir e-reçeteyi Medula Optik sistemine kaydetmek için menüden e-reçete giriş tıklanır. Hastanın kimlik numarası girilir. Reçete üzerinde yazan e-reçete no girilir. Hazırlanan gözlüğü hastanın bir yakını teslim aldıysa yakınının kimlik numarası girilir ve teslim alan yakını bölümünde yakını sekmesi seçilir. Bu örnekte gözlüğü hastanın kendisi teslim aldığı için kimlik no silinir ve kendisi sekmesiyle e-reçete sorgulanır. Hastanın müracaat tarihi girilir ve gözlüğü teslim aldığı tarih girilir. Uzak gözlük bilgilerinde cam tipi bifokal progresif olarak seçilmelidir. Cam rengi ise doktorun reçetede önerdiği gibi seçilmelidir. Bu örnekte reçetede yazan kolormatiktir. Hasta çerçeve aldıysa uzak çerçeve alacak mı sekmesi seçili hale getirilir ve uzak çerçeve kare kodu okutulur. Uzak camlarda önce sağ cam için kare kod okutulur. Yine aynı şekilde sol cam için kare kod okutulur. Yakın gözlük bilgilerinde yine cam tipi bifokal progresif olarak seçilmelidir. Artık cam renginde herhangi bir seçim yapmama gerek yok. Yakın çerçeve alacak mı kısmı ise boş bırakılır. Yakın camlarda yine barkod okutmama gerek yok. Çünkü sistem uzak camlardan adisyon hesabı ile sisteme bunu otomatik oluşturacaktır. Progresif reçete kaydında önemli olan beyan açıklama giriş kısmıdır. Burada müşterinin aldığı şekilde bir beyan kaydetmek durumundayız. Bu reçeteye göre örnek beyan açıklaması kendi isteğiyle Genius 1.50 Transitions Gray Progresif cam ve çerçeve aldı. Burada hasta çerçeve almadıysa çerçeve kelimesi silinir.
Ve yine Genius 1.50 Transitions Gray kısmına aldığı cam özelliğine göre bu kısım değiştirilir. Reçetemizi kaydedebiliriz. Ve reçetemiz döküm almaya hazır. Reçete çıktısı son bir kontrol için önemlidir. Beyan açıklama kısmı raporun alt kısmında yer aldı. Son kontroller eğer doğruysa reçetemiz başarılı bir şekilde kaydedildi.
Beta Optik, Freeform teknolojisi sayesinde özellikle progresif üretiminde uyguladığı iç yüzey tasarımıyla presbiyoplar için geniş açılı görüş ve tüm görüş mesafelerinde mükemmel uyumu garanti eder. Beta Optik, Novax Freeform gözlük camlarını tüm dünyaya gururla sunar.